Merhaba arkadaşlar, ben Yerda. Özdeşlikler konusunun soru çözüm videosuyla birlikteyiz. Bu ilk videomuz. Bu videoda tam kare özdeşliği ile iki kare farkı özdeşliği ile ilgili sorular çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk sorumuz arkadaşlar bize ne diyor bakalım. X artı y, x artı y'nin toplamının beş olduğu ve x kare artı y karenin toplamının ise on yedi olduğu verilmiş ve x çarpı y nedir diye soruluyor. Arkadaşlar bakarsanız bütün veriler elimde var. Bu size neyi hatırlatıyor? Hemen bunları gördüğünüzde tam kare özdeşliği gelsin aklınıza. X artı y'nin karesi. Bunu nasıl açıyorduk arkadaşlar? Birinci ifadenin karesi artı iki çarpı birinci ifade çarpı ikinci ifade artı ikinci ifadenin karesi şeklinde açıyorduk. Şimdi baktık arkadaşlar, bize x artı y'nin beş olduğu verilmiş. X artı y nerede? Burada. Yani ben beşin karesi şeklinde yazabilirim burayı. Diğer bir bilgim nedir? X artı y'nin, x kare artı y karenin toplamının on yedi olduğu. Yani şu ikisinin toplamı on yediymiş. Buraya da on yedi yazıyorum. Artı iki çarpı x çarpı y yazdık. Şimdi buradan yirmi beş eşittir on yedi artı iki çarpı x çarpı y geldi. Şuradaki on yediyi diğer tarafa gönderdiğimde sekiz eşittir iki çarpı x çarpı y. Bana neyi soruyor zaten arkadaşlar? X çarpı y'yi soruyordu. X çarpı y'yi yalnız bırakmak için her iki tarafı ikiye bölersek buradan dört dört eşittir x çarpı y gelmiş olacaktır arkadaşlar. Diğer soruyla devam edecek olursak x eksi y dörde eşitmiş, x çarpı y ikiymiş. Buna göre x kare artı y kareyi bize soruyor arkadaşlar. Bu sefer aklımıza ne gelecek? Hiçbir fark yok aslında arkadaşlar. Bu sefer x eksi y verilmiş. Bu zaman o zaman dilim sürçtü. O zaman aklımıza ne gelecek arkadaşlar? Bu sefer x eksi y'nin karesi aklımıza gelecek. Bunu nasıl açıyorduk? Birincinin karesi eksi iki çarpı x çarpı y artı ikincinin karesi şeklinde açıyorduk. X eksi y verildiğine göre bize buraya dört yazacağız. dördün karesi on altı eşittir. Bu sefer x çarpı y verilmiş. X çarpı y neresi? Burası. iki çarpı ikiden iki çarpı eksi ikiden eksi dört geldi. Artı geri kalan kısımları yazıyorum. X kare artı y kare. Yani bize sorulan kısım burası. Ne yapacağız? Eksi dördü öbür tarafa artı dört olarak attığımda x kare artı y karenin cevabı yirmi olarak bulunacaktır arkadaşlar. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü soru bize ne diyor? Arkadaşlar x bölü y artı y bölü x eşittir eksi ikiymiş. X artı y bölü x kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar şu şekilde kesirli bir ifade gördüğünüzde ilk yapmanız gereken şeyin paydaları eşitlemek olduğunu bilmelisiniz. Şimdi şurada gizli bir bir var. Ne yapacağız? Burayı x ile Sadeleştirmem, eşitlerim. Burayı y ile sade eşitlerim. Ee, burayı ise x çarpı y ile eşitlerim arkadaşlar. Çarpalım. X kare artı y kare eşittir eksi iki x y gelmiş oldu. Bu size neyi hatırlatıyor arkadaşlar? Hepsini bir tarafta toplayalım. X kare eksi, eksi iki x y artı olarak geçti. X y artı y kare eşittir sıfır. Yani burası ne demek arkadaşlar? X artı y'nin parantez karesi demek değil midir? Evet. Bu neye eşitmiş? Sıfıra. Arkadaşlar hangi sayının karesi sıfıra eşittir? Tabii ki sıfırın, yani buradan x artı y'nin sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geldik bizden istenilen kısma. X artı y bölü x'ti. X artı y yerine artık ne yazabilirim? sıfır. sıfır bölü x. sıfır bölü herhangi bir sayı cevabı kaça eşittir arkadaşlar? Tabii ki sıfıra eşittir. Cevabımız sıfır olarak bulunur. Eğer payda da sıfır olsaydı tanımsız olacaktı. Ama payda sıfır olduğu için payda da hangi sayı olursa olsun cevap sıfıra eşit olacaktır. Dördüncü soru çok sık sorulan bir sorudur arkadaşlar. Çok sık göreceğiniz bir soru tipidir. Bakıyoruz. X artı bir bölü x altıya eşitmiş. Bize x kare artı bir bölü x karenin kaç olduğu soruluyor. Şimdi bir, burada x kareler görüyorsunuz. O zaman ne diye başlayacağım arkadaşlar? Her iki tarafın da karesini alarak başlıyorum. Burada iki tane ifadenin karesini nasıl alıyorduk? Birinci ifadenin karesi artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikinci ifadenin karesi bir bölü x'in karesi bir bölü x kare idi. altının karesi ise otuz altı idi arkadaşlar. Şimdi buradan x'ler birbirini götürecek. Geriye x kare artı iki kere bir iki artı bir bölü x kare eşittir otuz altı olarak gelecek. Bizden x kare artı bir bölü x kare istiyordu. Yani arkadaşlar şurayı mı istiyor? Evet. O zaman buradaki artı ikiyi diğer tarafa gönderirsem cevaba ulaşırım demek oluyor. bir bölü x kare eşittir. ikiyi öbür tarafa attım. Cevap otuz dört olarak bulunacaktır arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz kökler görüyoruz. Kökler görüyoruz ve bize köksüz ifadeler sorulmuş. Şimdi arkadaşlar herhangi bir köklü sayıyı, mesela kök beş olsun. Kökten kurtarmak için ben karesini almıyor muyum? Kökün derecesiyle aynı ise bu üslü ifade. Bunlar birbirini götürür. Cevap beş olarak bulunur. Yani kökten kurtarmış oldum sayıyı. Aynı mantıkla burayı da her iki tarafın da karesini alarak kökten kurtaracağım arkadaşlar. Ne yapacağız? Birinci ifadenin karesi. Kök x'in karesi x. Artı iki çarpı birinci ifade çarpı ikinci ifade. üç bölü kök x. Artı ikinci ifadenin karesi. üçün karesi dokuz bölü paydanın karesi kök x'in karesi ise x gelecektir. Eşittir beşin karesi de yirmi beş olarak yazılacaktır arkadaşlar. Burada Kök x'ler birbirini götürdü. Geriye x artı iki kere üç altı artı dokuz bölü x eşittir yirmi beş gelmiş oldu. Benden nereyi istiyordu arkadaşlar? Benden burayı istiyordu. X artı dokuz bölü x'i istiyordu. Silelim. X artı dokuz bölü x eşittir diyorum. Buradaki artı altıyı diğer tarafa eksi altı olarak gönderirsem cevabım on dokuz olarak bulunacaktır arkadaşlar. Evet, şimdi altıncı sorumuzda ne var? Hiç okumayacağım arkadaşlar. Baktım bir sayının karesi alınmış, başka bir sayının karesi alınmış ve bunların farkları verilmiş. Burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? İki kare farkı görüyorsunuz. İki kare farkında ne yapıyorduk? Kareleri alınan sayıların bir toplam formunda yazıyorduk, bir de fark formunda yazıyorduk. Öncelikle toplam formunda yazarak başlıyorum. X artı iki y artı x eksi iki y yazdım. Çarpı diyorum. Şimdi ise fark formunda yazacağım. Birinci ifadem x artı iki y eksi diyorum. Parantez açmayı asla unutmuyoruz. Önündeki eksiyi içeriye dağıtacağımız için dağıtmazsanız yanlış sonuçlar doğurabilir arkadaşlar. İkinci ifademi yazıyorum şimdi. X eksi iki y yazdık. Eşittir otuz iki imiş. Şimdi şurayı bir sadeleştirelim. Ee, eksi ikiye artı ikiye birbirini götürdü. X artı x'ten buradan iki x gelmiş oldu. Çarpı dedik. Şimdi burayı eksiyi dağıtılmış haliyle tekrar yazacağım. X artı iki y eksi ile x'i çarptım. Eksi x. Eksi ile eksi iki y'yi çarptım. Artı iki y gelmiş oldu. Devam ediyorum. Burada iki x kaldı. Çarpı diyorum. Şimdi burada ise artı iki x eksi iki x pardon artı x eksi x var. Birbirini götürdü. Geriye artı iki y artı iki y kaldı. Yani dört y kaldı. otuz iki imiş arkadaşlar. Bize soruda ek bilgi olarak y'nin dört olduğu verilmiş. Y yerine dört yazıyorum. iki x çarpı dört kere dörtten on altı eşittir otuz iki imiş. iki x'i yalnız bırakıyorum. Her tarafı on altıya bölüyorum. iki gelmiş oldu. X buradan bir olarak bulunacaktır arkadaşlar. Evet, yedinci sorumuz bize ne diyormuş? Yine kareleri alınan iki ifadenin farkı. Nedir bu? İki kare farkı arkadaşlar. Bakalım nasıl alınmış iki kare farkı. dokuz a'nın karesi. Aslında bu arkadaşlar üç a'nın karesi demektir. Eksi b'nin karesi eşittir altmış dörtmüş. Şimdi ben bunu iki kare farkını açabilir miyim? Evet açarım. Bir toplam formunda bir de fark formunda yazacağım. üç a artı b çarpı üç a eksi b şeklinde açtık. Bize soruda üç a eksi b'nin dört olduğu verilmiş arkadaşlar. üç a eksi b dörtmüş. dört ile neyi çarparsam altmış dört gelir diyorum. O zaman burası da on altıymış diyoruz. Peki bize neyi soruyor? B'yi. Ben buradan B'yi bulabilmek için hemen iki tane denklem kuruyorum. Zaten hazırda verilmiş. üç a eksi b dörde eşitmiş. üç a artı b ise on altıya eşitmiş arkadaşlar.
Hemen baktım, taraf tarafa toplarsam B'ler birbirini götürecek. altı A eşittir yirmi. Buradan A yirmi bölü altı. Onu da sadeleştirirsek on bölü üç olarak bulunacaktır. A'yı bulduk. A'yı bulduktan sonra yukarıdaki herhangi bir denklemde yerine koyacağız arkadaşlar. Şunu seçiyorum. A yerine ne yazacağız? on bölü üç. on bölü üç yazdım. Eksi B eşittir üç yazıyorum. üçler birbirini götürdü. ondan kaç çıkarsa, şurası dörttü. ondan kaç çıkarsa dört kalır. B'yi altı olarak bulduk arkadaşlar. Burada ise büyük sayılar kullanılmış ve karelerin farkı alınmış arkadaşlar. Yine ne yapacağız? İki kare farkı yapacağız. İki kare farkında sayıları bir toplam formunda yazıyorduk. Bir de fark formunda yazıyorduk arkadaşlar. Eşittir sekiz çarpı A'ymış. Şimdi buradan iki bin geldi. Çarpı buradan ise dört geldi. Eşittir sekiz çarpı A'dan. Şimdi bir sadeleştirme yapalım. dördü dörde böldüm bir, sekizi dörde böldüm iki. iki A kaldı burada. iki A bine eşitse A kaça eşittir arkadaşlar? A da bine eşittir. Devam ediyoruz arkadaşlar dokuzuncu soruya. Bize soruda ne soruyormuş? X kare eksi y kareyi soruyormuş. X kare eksi y karenin açılımı neydi? iki kare farkının x eksi y çarpı x artı y idi arkadaşlar. Şimdi baktık burada nasıl bir yol izleyebiliriz? Şimdi arkadaşlar bir taraf tarafa toplayalım öncelikle. Ne gelecek görelim. X'leri topladım. iki x artı x daha üç x artı y'leri topladım. üç y eşittir on beş geldi. Şimdi üçler ortak olduğu için üç parantezinde x artı y eşittir on beş dersem x artı y buradan beş geldi. Gördük mü? O zaman burada x artı y gördüğüm yere beş yazacağım. Bir de bana ne lazım? X eksi y lazım. Onu nasıl bulacağız arkadaşlar? Yine bir deneyelim. Burayı bozmadan üstünden işlem yapacağım arkadaşlar. Bir de burayı çıkartalım. Çıkarma işlemi yapalım. Çıkarma işlemi yaparsak ikinci ifadenin komple işaretleri değişecektir. iki x'ten x çıktı, x kaldı. Y'den eksi iki y çıktı, eksi y kaldı. altıdan eksi dokuz çıkarsa, yani altı eksi dokuzdan eksi üç gelecektir. X eksi y'yi de bulduk mu arkadaşlar? Eksi üç olarak. Burası da eksi üçmüş. Bana bu lazım zaten, çarpımı eksi on beş olarak bulunacaktır. onuncu soru ise arkadaşlar, siz de bu sorunun cevabını yorumlara bekliyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, matematikle kalın. Kaleminiz her zaman doğru cevabı bulsun.